Hemen herkesin uykuda olduğu bir saati seçmişti iki hırsız. Güvenlik kameraları işte tam da buralarda tespit etmişti iki hırsızı. Site bahçesinin içinde gizlenerek hedeflerine yönelmişlerdi. Bahçe duvarından atlayarak bir sitenin içine girmişlerdi ve doğruca yangın merdivenine yönelmişlerdi.
Gece saat 3 sularında şu gördüğünüz basketbol sahasının arkasındaki çitlerden atlayarak siteye giriş yapıyorlar.
Hırsızlar yabancı değildi sanki ve doğruca o daireye yönelmişler, kapıyı zorlayarak içeri girmişlerdi.
Alt kattaki camı açarak içeri giriş sağlıyorlar ve yangın merdiveninden 15 kat yukarı çıkıyorlar.
Ya tanıdık birileriydi ya da birileri tarafından yönlendirilmişti bu iki hırsız. Ya da aileyi sürekli gözetlemişlerdi.
Biz burada yaşadığımız halde yangın merdivenine sitenin girişinden nereden girildiğini bilmiyoruz. Yani bu siteyi biliyor olması lazım. Çünkü yangın merdivenini hani şu anda baktığınızda bile göremiyorsunuz.
Girdikleri ev yeni evli bir çifte aitti ve çiçeği burnundaki çift o esnada evde yoktu.
Hırsızlar evin içerisine buradaki yangın merdiveninden girdiler. Kapıyı levyeyle zorladılar. Burada da zaten levyenin izleri görülmekte.
Zaten evde yaşayan kardeşim ve gelinimiz tatildeydi. Kedilerini beslemek için kardeşi gelmişti eve. Kapıyı normal kilitli çelik kapıdan normal kilitleri açarak içeri giriyor. Baktık ki kapıda zorlama yok, polisler de geldiğinde. Şu görmüş olduğunuz yangın merdivenine çıkan bu kapıdan girdiklerini anlıyoruz. Bu kapıyı dışarıdan böyle kanırtarak içeri girmişler.
Hemen tüm odaları adım adım gezmişti iki hırsız.
Koridorda biraz ilerledikten sonra karşılarına yatak odası çıktı. Yatak odasında bu bölüme geldiklerinde buradaki altınları, mücevherleri, pırlantaları alıp salona yöneldiler.
Evi adeta hallaç pamuğu gibi atmışlar, amaçlarına da ulaşmışlardı.
Evde darmadağındı her şey, her dolabın, yani iki odanın dolaplarının içinde hepsine bakmışlar. Burada koltukların hepsini kaldırmışlar.
Genç evliler tatildeyken gerçekleşmişti bu soygun ve hırsızlar evden yüksek miktarda para ve ziynet eşyası çalmıştı.
Bir miktar hani eurosu, doları, hani marka saatleri, pırlanta yüzükleri, setleri, ondan sonra hepsi yani hepsini alıp gitmişler.
Hırsızlık olayı ortaya çıktıktan sonra anlaşıldı ki evdeki tüm takılar, küpe, yüzük, bilezik, altın set, kolye, saat ve nakit paralar iki hırsız tarafından çalınmıştı.
İşte her şey gitmiş. Toplamda 400 milyar, 400 bin lira değerinde.
Diyor tahmini 400 bin lira.
Bu site içinde güvende olduklarını sanmışlardı ama yanılmaları uzun sürmemişti.
Site içerisinde güvenlik kulübesi var fakat site yapıldığından beri içeride güvenlik yok.
Bu sitede birçok güvenlik açığı var. Güvenlik yok zaten.
Hırsızlar yeni evli bir çiftin servet denilebilecek kadar para ve mücevherini çalmıştı.
Bir miktar hani eurosu, doları, hani marka saatleri, pırlanta yüzükleri, setleri, ondan sonra hepsi yani hepsi toplamda 400 milyar, 400 bin lira değerinde.
Diyor tahmini 400 bin lira.
Yeni evli çift maddi kayıp dışında manevi olarak da yıpranmıştı ve hırsızların bulunmasını istiyordu.
Hani maneviyat, hani babasının da aldığı şeyler vardı eşinin. Aldığı takılar vardı, pırlantalar vardı. Ona çok üzgünüz. Bir an önce bulunmasını istiyoruz yani.